Merhaba dostlarım. Bugün Karabağ'ın yeni transferi Andrey Lunev'den konuşacağız. Geçelim videomuza. Andrey Lunev 1991'de Moskova'da doğdu. Andrey Lunev Torpedo Moskov altyapısında oynamış, sonrasında 2009'da Torpedo Moskov A takımında ilk maçına çıkmıştır. 2017'de Andrey Lunev Zenit'e geçmiş ve en iyi sezonunu geçirmiştir. Zenit'te iyi performans gösteren Lunev 2021'de Leverkusen'in ilgisini çekmiştir ve Leverkusen'e transfer olmuştur. Lunev Leverkusen'de sadece 3 maça çıkmıştır ve kötü performans göstermiştir. Bundan sonra Leverkusen Lunev'le yeni sözleşme yapmamıştır. 2023'te Karabağ Lunev'i transfer etti. Kepez'le maçta Lunev Karabağ'da ilk maçına çıktı ve maçta yaptığı yanlışıyla akıllarda kötü kaleci gibi kaldı. Lunev şimdilik Karabağ'da bir maça çıkmış ve iyi performans göstermemiştir ama bence buna rağmen Lunev yakında Karabağ'ın ilk 11'inde yer alacak. Şimdi size Lunev'in en iyi kurtarışlarını sunacağım. Videomuz hoşunuza gittiyse like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.